Ses bir madde ile karşılaşırsa üç durum gözlenir. Birinci durum, maddenin içerisinden geçebilir. Şekilde de görüldüğü gibi ses kaynağından çıkan ses dalgaları engelin içerisinden geçmiş. İkincisi, maddeye çarpıp yön değiştirebilir. Biz buna sesin yansıması da diyoruz. Şekilde de görüldüğü gibi ses kaynağından çıkan ses dalgaları engele çarpmış ve tekrar geri dönmüş. Üçüncüsü, madde tarafından emilebilir. Biz buna sesin soğurulması diyoruz. Ses kaynağından çıkan ses dalgaları maddeye çarpmış ve madde tarafından soğurulmuş. Sesin yansıması birinci durum. Ses sert bir engele çarpıp geri dönmesine sesin yansıması diyoruz. Şekilde de gördüğümüz gibi ses kaynağından çıkan ses dalgaları engele çarpmış ve tekrar ses kaynağına geri dönmüş. Sesin yansımasının olabilmesi için altını çizdik, sert bir ve pürüzsüz bir engel olması gerekiyor. Sesin yansıması birçok teknolojik uygulamalarda ve canlılarda karşımıza çıkar. Örneklerimize bakacak olursak, hastanelerdeki ultrason cihazlarında anne karnındaki bebeği incelerken ultrason cihazından anne karnına ses dalgaları iletilir ve böylece anne karnındaki bebeğin görüntüsü oluşur. Gemilerdeki sonar cihazlarında, gemilerde denizin derinliklerini ve balıkların yerlerini bulmak için ses dalgalarından yararlanır. Polis arabalarının radar cihazlarında, polis arabalarında araçların e, hız yapıp yapmadığını radar cihazlarından gönderilen ses cihaz ses dalgalarıyla mesafe ölçülerek bulunabilir. Canlılarda karşımıza çıkan ise yunuslar ve yarasalar avlarını bulmada avlarına ses dalgası göndererek avlarının yerlerini belirlemede ve onları bulmada sesin yansımasından yararlanırlar. Sesin soğurulması ve ses yalıtımı. Ses bir engelle karşılaştığında enerjisini kaybeder ve ilerleyemez. Bu olaya sesin soğurulması denir. Şekilde de gördüğünüz gibi ses kaynağından çıkan ses dalgaları engele çarpmış ve engel tarafından soğurulmuş. Sesin soğurulması için boşluklu ve yumuşak malzemeler kullanılmalıdır. Yansıması için sert ve pürüzsüz, soğurulması için ise boşluklu ve yumuşak malzemeler kullanılmalıdır. Boşluklu ve yumuşak malzemeler kullanılarak sesin içeriden dışarıya ya da dışarıdan içeriye geçmesini engellemeye ses yalıtımı denir. Ses yalıtımı birçok e, alanlarda kullanılır. Günlük hayatta baktığımızda mesela evlerimizin çift cam takılması, çift camın içerisi boşluktur. Sesin boşlukta yayılmadığını biliyoruz. Böylece ses yalıtımı sağlarız. Binaların duvarlarının delikli tuğla ile örülmesi de ses yalıtımında kullanılır. Sinema, tiyatro, ses kayıt stüdyolarının duvarlarının süngerle kaplanması da sesin içeriden dışarıya ya da dışarıdaki sesin içeriye girmesini engelleyerek ses yalıtımında kullanılır.